Yusuf Bey, ne yapıyorsunuz böyle elinizde sepetle? Cebinizde ne var sizin Yusuf Bey? O ne öyle ya?
Göstermem.
Aa, çok merak ettim.
Bir sürü elli milyar.
Hii, ne kadar çok paranız var sizin.
Zenginim ben zengin.
Burada da bizim bir tane oyuncakçımız var. Dans eden oyuncakçı.
Ben geldim mi?
Paraları görünce sevindi oyuncakçı. Mutlu oldu. Yusuf Bey, buradan şimdi araba mı alacaksınız siz oyuncakçıdan?
Evet.
Bakar mısınız arabalara?
Bu ama bu, bu çok en kalitelileri.
En kalitelileri onlar mı?
Ee,
Ve bu, bu bir milyon T L.
Vay. Hii, Yusuf, bir milyon T L'ymiş araba. Batman arabası.
Bu trilyon T L'lik.
Trilyon mu? O kadar eder mi ya küçücük araba?
peki bu
üç yüz.
üç yüz mü? İyiymiş o aslında.
hiç değmez ya, hiç değmez.
Yine ucuzmuş.
Ama bu kendisi çok hızlı bir arabası.
Ona da mı değmez? Pahalı mı geldi?
Ka kaç parası söyleyeyim mi? bin dokuz yüz. Ama biraz
O oyuncakçı malını çok güzel pazarlıyor ha. Çok iyi satışçı.
indirim, indirim tam tam bin T L.
üç yüzden bine mi indin?
Ee, üç milyardan bine.
Ha, üç milyardan bine. Çok keskin bir iniş olmuş bu. Baksanıza şu ne kadar oyuncakçı bey?
O çok pahalı.
Ama bu bence en kalitelilerinden biri ya.
üç yüz milyar T L.
Ne yapıyorsun sen? <gasps> Geri koy onu. Hayır hayır. Hayır olmaz.
Hayır, hayır.
Oyuncakçı, oyuncakçının oyuncaklarını saklamıyoruz. Öyle bir şey yok. Geri koyuyoruz.
Bu, bu en kötü araba.
Bu kaç para?
bir milyar dokuz yüz doksan dokuz milyar.
Ha, tamam, o kaç para? En kötü araba?
bir T L.
bir T L. Yusuf, onu alabilirsin. Paran yeter. E, elli T L verdin.
Bu,
Ama elli T L çok fazla. O zaman şimdi oyuncakçı amca Yusuf'un elindeki paralarla
bu kaç T L?
Bir.
kaç tane oyuncak alabilir?
Ee, al şunu.
Bak.
Al.
Ferrari alabilir.
Ferrari mi? Vay Yusuf.
E bak. Bak şunları şuraya koyayım.
Aa, aa,
Aa, o kadar çok paranız yok Yusuf Bey, ne
aa.
Hayır.
yapıyorsunuz?
Var var. Hepsini doldur. Hepsini.
O kadar çok paran yok bence, şu an onları kasada bırakacaksın.
Var.
Aa, bütün arabaları alıyor.
Çok var.
Hepsini.
Alırım ben.
Oyuncakçı da saklayacak galiba, arabalarını topluyor.
Al, alırım ben. Türkiye'nin sahibiyim ben.
Aa, şuraya bakar mısınız? Oyuncakçı vermek istemiyor arabalarını. Bak sakladı. Vermeyecekmiş arabalarını. Çünkü başka çocukların alması.
Alacağım onu.
<gasps> Allah! Çok kötü oldu.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Oyuncakçıyla müşteri kavgaya tutuştu.
Hayır.
Ne olacak şimdi?
Polis. Polis ararım.
Polisi mi? Eyvah eyvah. Tamam dur bir dakika. Bir dakika, orta yol buluyoruz.
Hadi.
Şunu alıyoruz. Arabaların hepsini almıyorsun Yusuf. O kadar çok paran yok zaten.
Var.
O kadar çok alamazsın oğlum. Orada çok fazla var.
Bunların, bunların bir tanesi üç milyar dokuz yüz doksan dokuz milyar T L.
Oo. <laughs> O kadar pahalı olamaz Fatih Selim bu arabalar ya. Bunlar bildiğin küçük Hot Wheels
Şunları al.
Alırım.
yani. O kadar pahalı nasıl olsun?
Hayır, alır. Ya arabalarımı alıyor. Ben ben belki
Onları sen almadın daha. Onlar hala oyuncakçının arabası.
Hala onun arabası, parasını ödemediğin şey senin değil ki zaten. İstediği gibi alabilir onları o şu an senden.
Yoksa ben de buradaki hepsini alırım. Şöyle.
Yani onlar senin zaten hala. Baksana sen o oyuncakların peşinden peşine düşüyorsun ama burada daha çok, o kadar çok var ki. Boş ver, alıyorsa alsın. Para kazanacaksın.
Baba baba baba.
Saklamana gerek yok, para kazanacaksın.
Aa.
Bakar mısınız ne kadar çok oyuncak aldı. Bir de saklıyor oyuncaklarını ya. Şimdi artık ödemeye geçiyor.
Bak.
Şimdi artık ödemeye geçiyor.
Bunu da aldım.
Tamam, onu da al. Son. Son arabasını da aldı Yusuf. Şimdi oyuncakçı amca. Paraların şurada kalmış. Alsana onları oradan.
Yoksa bir T L vereceğim ya o kadar.
Yani o kadar parayı nasıl bulacaksın sonra? Evet, şimdi başladı oyuncakçı arabaları okutmaya.
Daha çok alayım.
O kadar çok paranız yok sizin Yusuf Beyciğim. O kadar çok yok. Onu nasıl alacaksın o kadar? Kasa, kasanın şimdi anahtarını çeviriyor ve kasayı açması gerekiyor önce. Heh. Aa, bozuk paralar var orada. Sana para üstü verecek bozuk paralarla.
Hayır, şu anda değil.
Ha, kart var orada bir de. Kredi kartı var. Ha, indirim kartı geçiriyor.
İnternette
İndirim için. Market kartı gibi bir şey geçirdi. He, tamam. Şimdi anladım. Şimdi hesaba geldik.
bak ve bir tanesi kaç ediyor?
Kaç ediyor? Oo, çok ediyor ya. yedi, sekiz, dokuz, sekiz, dokuz, dört, beş. Yusuf sen var ya kendi arabanın anahtarını da buraya bırakacaksın bence.
Ya.
Biraz öyle geldi bana. <laughs> Çok pahalı. <laughs> Çıkardın mı bir tanesini? Bence bence bayağı bir tane çıkarman lazım. Bayağı bayağı.
Çok fazla var.
<laughs> Çok fazla var. Ee?
Bura, bu kadar para yetmez ki.
Yani çok para var.
İndirim yapın.
Sen o paraların hepsini ver ona direkt var ya. Zaten artmaz o yani.
Al. Ver bunu bana.
<gasps> Oyuncakçı zengin oldu.
Ama, ama bak. Bir dakika. Bir dakika.
Heh, ne diyorsun oyuncakçı?
Sen artık fakir oldun.
Evet, oyuncakçı zengin oldu, Yusuf fakir oldu. Çünkü hayır alamazsın, hayır alamazsın.
Alamazsın. Al.
On, heh, para üstünü verdi bak sana, para üstü.
Oy para para para.
Evet, onları alabilirsin. Şimdi sen bir sepet dolusu arabaya sahip oldun. Sen de bir tomar paraya.
Bana bunu benim arabam vardı.
Bak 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 bak. Yanlış hareketler bunlar Yusuf.
Ne yapıyor?
Ne yaptığını sen anlayacak mısın bakalım?
O, o kadar param yetmiyor çünkü.
Hayır, yetti yetti. O kadar çok para verdik sana. Bakar mısın şuna?
Bak bu, bu kadar. Burada şu anda sahte paralar bunlar.
<gasps> Sahte paralar mı? Eyvah! Kaç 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 kaç.